Union'a bir sıfır yenilerek Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekiz umudunu hemen hemen tüketen, ilk on altı şansını da riske atan Galatasaray'da tek hedef pazartesi günü oynanacak Fenerbahçe derbisi. Alınacak bir yenilgi sarı kırmızılıların ezeli rakipleri karşısında bir anda puan olarak geriye düşmesine neden olacak. Sarı lacivertliler karşısında kesin olarak forma giyemeyecek oyuncular net, Eren Elmalı, Wilfried Singo, Roland Sallai, Yusuf Demir, bir de Okan Buruk'un en azından geniş kadroda olmasını umut ettiği isimler var. Kaan Ayhan, Berkan Kutlu bana Y E T I Ş T I R I N dedi, Buruk'un bana yetiştirin dediği üç oyuncu ise sarı kırmızılılar için hayati önemde. Yunus Akgün, Victor Osimhen, Mario Lemina. Okan Buruk, Union maçı sonrasında üç sakat oyuncusu için şu açıklamayı yaptı. Lemina, Yunus ve Osimhen'i Fenerbahçe derbisine yetiştirmeye çalışacağız. Jakobs milli takımdan sakat döndü ancak Galatasaray teknik direktörüne göre başlarının belası milli maçlar. Milli takımlar bize göre oyuncularını daha hor kullanıyor. Parasını, maaşını, her şeyini siz ödüyorsunuz ama onlar istediği gibi kullanıyor. Bu da takımları zorluyor. Elbette milli takım çok önemli. Saygı duyuyorum. Milli duygu farklı. Oyuncular da yüzde yüzünü vermeye çalışıyor. Jakobs ve Osimhen'in sakat dönmesi bizim için durumu zorlaştırdı.